Evet. Bakalım günde taklayı açacak mı? Hadi gel bakayım. <clears throat> Hadi prenses. Bir prenses burada, bir prenses orada, o beyaz. Bu da gri çakmaklı. Neyse, videoyu durdurayım. Yani durdurayım da konuşamadım. Şimdi durdursam bunlar da gelir. Hadi gel bakayım. İki Pakistan yavrumuz geldi. Tabii artık ekeleşmişler. Renkleri değişti, beyazlandı. Şunlar. Ha, bir tanesi bembeyaz oldu. İkisi de yan yanda. Biri de böyle gri beyaz kaldı. Bak bu bembeyaz oldu. Aynı renkteydi. Gel, gel, gel. Ya illa ki yani ben oraya gideceğim. Tamam. İlla bu tarafa mı gelmem lazım? Senin uçup takla açman için. Hadi bakayım ama başka yere gitme ha. Tamam mı? Sakın. Hadi bakayım.
Aferin. Evine dön. Aferin, yere düştü. Gelin bakayım. Hadi. Siz neden kaldınız içeride? Ha? Prensesler, prensler. Aha, beyaz da geldi. Evet, posta yine Pakistanları besliyor. Yavruları o besledi, büyüttü. Maşallah. Aferin sana lan. Erkek oğlu erkek. Bak bu postanın babası. Bak şu çakmaklı Kenan'ı kaşıyor. Daha yukarı çıktı. Gördünüz arkadaşlar. Şu çakmaklı var ya. Şu şunun babası. Bunun annesi gri. Bak annesi de orada. Bak görüyor musunuz? Şu beyazın yanında. Şöyle büyüteyim. Bak baba anne yan yanda. Şu çakmaklı baba, o da annesi bunun. Tabii ki bu da yavru çıkardı. Yavrularını saldım. Yani dışarı saldım. Serbest bıraktım. Kanatları beyaz çıktı. Böyle başı beyaz çıkmıştı. <laughs> Hırsızlar. Sizi gidi hırsızlar. Ne yapıyorsunuz? Hadi gelin hadi. Hadi gelin. Ey maşallah. O kepezli, çakmaklı kepezli. Bu da yüksekçi, taklacı. Yüksekçi bu. Şu var ya maşallah maşallah.
Hedeften başka bir yerde ben onlara yemek vermem. Bazen şu çimenin üstünde onlara ekmek veriyorum. Gayet de yiyorlar. İç suyunu ver onlara. Acıktınız. Tabii 11.30 oldu saat. Daha yeni yemek verdim bugün geç. Her gün saat 9'da veriyordum. Bugün de böyle olsun. Arkadaşlar, yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen, lütfen. Seyir etmeden önce abonman olalım. Beğeni atalım, yorum atalım arkadaşlar. Çünkü bu bizim YouTube'un kalkınması için. Abonman olduktan sonra bir tık daha yukarı çıkarız. Onun için lütfen beğeni, beğeni, beğeni. Abonman, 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 yorum, yorum, yorum. Arkadaşlar, bazı arkadaşların yorumlarını okuyorum da işte kuşlar güzel değilmişmiş. İşte nasıl kuşçusunuz? Nasıl kuş besliyorsunuz? Arkadaşlar, ben 15 yaşındayken kuş besledim. Ta daha köydeyken. Şu an yaşım 50. Bayağı da zaman geçti arada bıraktığım. Daha 2 senedir tekrardan burada başladım. O da benim oğlan vesile oldu. Hani ben besliyorum. Tabii ki Yani benim oğlum için. O da seviyor kuşluğu. Yani kuşçuluğu seviyor, kuşları seviyor. Şu mesela kuşlar çok kaliteli kuşlar. <clears throat> Şu beyazlar çok kaliteli. Bak bunlar bunun yavrusu. Şu, şu. Bunun yavrusu, iki yavrusu daha çıkmış. Onlar da daha en fazla 10 gün sonra uçacaklar. Bak bu dişisidir. Bu maşallaha var. Az önce indi budur. Bunun eşi erkeği gitmiş yavrulara yem veriyor. Sesini belki duyuyorsunuz. Hemen onların yeri şurada. Arkadaşlar şu iki beyaz, şu iki beyaz Pakistan kuşudur. Bunların değeri baya yüksek. Çifti 200 eurodur bu beyazların. Şu normal Pakistanların çifti 100 euro. Şunlar. Şu. Ama şu beyazlar çifti 200-300 euro arasında. Mesela şunun gibiler çifti 300 eurodan aşağı değil. Şu. Ama tabii ki ben para vermedim şunlara. Yakaladım. Şunları yabaniler içinde yakaladım. Bayağı kuş yakaladım yabaniler içinde. Daha önceki videolarımda belirtmiştim sizlere. Arkadaşlar bunlara ben para vermedim arkadaşlar. Sağ olsunlar çoğu bana hediye etti şunları. Şu parçalılar komple hediye. Ama parçasızlar hepsini ben yakalamışım. Hepsini. Posta desen, öbürleri desen. Ama şu parçalı olanlar ben hepsi arkadaşlar, iki tane arkadaş bana hediye etti sağ olsunlar. Burada onlara da selam söylüyorum. Ali ve Erhan arkadaş. Bunlar bana hediye etti sağ olsun, var olsunlar. Ama şu taraftakileri komple ben yakalamışım. Çünkü burada Pakistanlar çok var kuş besleyen. Onun için bunlar hani bebekken uçurdukları zaman evi tanıyamadığı için yabanilerin içine kaçıyor. Ben de görünce tabii ki dayanamıyorum. Yakalıyorum. Şansımız, ne yapalım?
Ama şu paçalılar var ya benim bu kuşlarım maşallah. Allah nazarda saklasın. Tüm arkadaşların kuşlarını, benimkini de. Seviyorum bunları ya. Bir tane beyaz şey, bir tane siyah kuyruğu beyaz. Yani gümüş kuyruklu vardı erkek. Maalesef bir gün ben evde yokken çocuklar bakmayınca daha yeni yeni kanada çıkmıştı. Kayboldu. Yani kaçtı. Önemli değil. Can sağlığı olsun. Demek ki kısmet öyleymiş. O siyah gümüş kuyruğu da ben Ali'de almıştım. O vermiş, hediye etmişti bana sağ olsun. Kısmet nasip değilmiş. Bir tane de kuşumuz öldü. Dur hangisinin? Ha, şunun. Şunun eşi. Aynısıydı, erkeği öldü. Yavru çıkarmıştı, büyüdüler, yavruları da öldü. Böyle sarı buton gibi yani çıkmıştı. Sivilce gibi böyle büyük. Maalesef öldü. Ha, şunlar da yumurtlayacak. Daha siz daha tüyde çıkmadınız. Size yumurta yasak. Kusura kalmayın. <clears throat> En son Pakistan kuşumuz var işte. Şunun, şu erkeğin eşi şu an yumurtada. İkisi de kepezli, yüksekçi. Bunların da değeri çok. Çifti 150, 100-150 arası şunlar. Yumurtası az kaldı çıksın. Onun işte o Arap'ın yumurtası Arap'la az önce takla açan kuşumuz vardı ya, şuradan indi. Onu ona eş yapmıştım. O çakmaklı gri. O kaçınca bunun kanadını da böyle makasladım yarıda. O da böyle ağaçlara bazen takılıyor. Hani taklaya girdiği için. Sağlıklı bir şekilde yavrusu çıkarsa bir tane yavrusu var, yumurtası. Zaten bir yumurta yapmıştılar. İkinci de gitti yani. Nereye gitti bellisiz. Sağlık olsun. Arkadaşlar, sizi videola baş başa bırakayım. İyi seyirler.